Şimdiki videomuzda süpermarket yapımını anlatacağım. O lol bebeklerime, Barbie'lerime anlat hem nasıl meyvelerimin, sebzelerimin nasıl yapıldığını hem de man- süpermarketin nasıl yapıldığını söyleyeceğim. İlk süpermarketten başlayalım. Altına düz bir karton koyuyoruz. Ondan sonra benim kinetik kumun iki tane şeyleri vardı, kutuları. Onlara böyle açtım, iki tane birleştirdim. Ondan sonra arkadaşlar Eva ile kapladım bazı yerlere. Barbie etiketi yapıştırdım. Süpermarket yazdım. Bu manavın dışı böyle yaptım arkadaşlar. Bunu da o zaman benim şeyim çubuğum yoktu. Ben de dondurma çubuklarından yaptım. Kırdım, öyle yapıştırdım. Ve şunu da arkadaşlar kartondan böyle çerçeve yaptım. Ve şöyle içlerine koydum kartonları. Ayrıldım. Ee, bir de şunların arkadaşlar nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Tuz serimiği. Ee, bunlara arkadaşlar iki bardak un, iki bardak tuz, bir, bir bardak da su koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra istediğiniz büyüklükte yapabiliyorsunuz. İstediğiniz meyve, istediğiniz sebzeyi. Böyle arkadaşlar. Bir de yoğurduktan sonra yüz elli derecede pişirmeyi unutmayın arkadaşlar bir de. Bir de arkadaşlar otuz dakika pişirdikten sonra daha sonra da boyayacaksınız. Ee, bir de arkadaşlar şurada ekmeklerimin yeri var. Dondurma çubuklarıyla raflar yaptım. Bunları da tuz serumuyla yaptım. Şöyle pide, ekmekler. Böyle benim bir sepetim vardı. Sepetimi kullandım. Şöyle içine balıklar koydum ben buranın. Şöyle per Şöyle balık. Birkaç tane balık var. Bur burada domates var. Domatesler, biberler. Şurada şurada alttan gideyim. Mısır var burada. Mısır. Şurada da üzümlerimiz var. Şöyle, şöyle göstereyim. Bir de arkadaşlar çok küçük yaptığınızda e, şey bozuluyor, kırılıyor arkadaşlar. E, ondan bence biraz büyük yapmanızı öneririm. Şöyle şurada muz, muz. Şurada soğan ve sarımsak var. <laughs> Şurada karpuzlarımız var. Dilim ve şey. Burada da biberlerimiz ve brokolilerimiz var. Patlıcan var. Burada bezelye. Ve şurada en altta havuç. Burada da limon ve şurada patatesler var içinde. Alamadım. Ee, bir, bir, bir sonraki yani diğer videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.